İnsan olarak sınırlı bir varlık türüyüz. Bunu kabullenmeden evreni anlamaya çalışmak karanlıkta harita çizmeye benziyor. 21. yüzyıldayız. Ay'a gidebildik, Mars'a araç gönderdik. Voyager'ı Güneş sisteminin dışına çıkardık. Bunlar küçümsenecek şeyler değil ama kozmik ölçekte hala emekleme safhasındayız. Işık hızını geçemiyoruz. Kütle kazandıkça hızdan kaybediyoruz. Enerjiye dönüşsek bile fizik kuralları bizi yine sınırlıyor. Evren bize şunu net biçimde söylüyor: buraya kadar. İşte bu noktada insanın hayal gücüyle değil, aklıyla yüzleşmesi gerekiyor. Eğer uzayın bir köşesinde, herhangi bir galakside, tenha bir yıldız sisteminde bir yaşam formu varsa ona gidip kapısını çalma şansımız yok. En azından bugünkü bilgi ve teknolojiyle. O halde geriye tek bir ihtimal kalıyor: iletişim izleri. Evren yaklaşık 13 ila 15 milyar yıl yaşında. Bu şu demek: evrenin çok uzak bir noktasında, biz daha ortada yokken, hatta dünya daha yeni şekillenirken bir yerlerde birileri radyo dalgaları, elektromanyetik sinyaller ya da bugün adını bile koyamadığımız türden enerjiler yaymış olabilir. Ve o sinyaller hala yol alıyor olabilir. Uzay boşluk değil, bir arşiv. Her şey kaydediliyor, sadece bize ulaşması zaman alıyor. İronik olan şu: bizim uygarlık olarak uzaya seslenmemiz çok yeni. İnsanlığın gerçek anlamda elektromanyetik iz bırakması en fazla 100 ila 120 yıl öncesine dayanıyor. Hitler'in radyo konuşmaları, ilk televizyon yayınları, canlı yayınlanan Dünya Kupası maçları. Bunların hiçbiri daha 100 ışık yılı bile uzağa ulaşmadı. Yani kozmik ölçekte biz henüz fısıldıyoruz bile denemez. Boğazımızı temizliyoruz. Bu da şu soruyu doğuruyor. Eğer başka bir uygarlık bizden milyonlarca ya da milyarlarca yıl önce ortaya çıktıysa, bizim bugünkü teknolojimize denk ya da çok daha ilerisindeyse, onların bıraktığı sinyaller hala uzayda dolaşıyor olabilir mi? Evet, olabilir. Hatta matematiksel olarak bu ihtimal küçümsenecek bir ihtimal değil. Bu yüzden dünya dışı yaşam arayışı, uzaylı gördük mü seviyesinde bir mesele değil. Bu sinyal avcılığıdır. Radyo teleskopları, spektrum analizleri, tekrarlayan ya da doğal süreçlerle açıklanamayan düzenli sinyaller. Eğer bir gün doğa yasalarıyla açıklanamayan, yapay olduğu güçlü biçimde düşünülen bir sinyal yakalarsak, işte o zaman evrende yalnız değiliz demek bilimsel olarak anlam kazanır. Ama burada önemli bir ayrım var. Yaşam görmek başka bir şey, yaşamın izini görmek başka bir şey. Biz şu an ikinciyi arıyoruz. Bir organizma, bir şehir, bir uzay gemisi değil, bir iz, bir imza, bir parmak izi.
Çünkü evrende mesafeler acımasızdır. Işık bile yorulur. Zaman her şeyi siler ama sinyaller bazen hayatta kalır. Sonuçta mesele şuna geliyor. İnsan evrenin merkezinde değil, hatta kenarında bile değil, toz zerresi kadar bir noktada kısa bir zaman aralığında var olmuş bir türüz. Buna rağmen evrene kulak kabartıyoruz. Çünkü başka çaremiz yok. Gidebildiğimiz yer sınırlıysa dinlemek zorundayız. Belki hiçbir şey duymayacağız. Bu da bir cevap olur. Belki de bir gün evrenin sessizliğinin içinden düzenli, anlamsız ama yapay olduğu belli bir fısıltı yakalayacağız. İşte o an insanlık ilk kez gerçekten aynaya bakmış olacak. Çünkü o sinyal şunu söyleyecek: Yalnız değilsin ama evren sandığından çok daha büyük.